Herkese selamlar.
Literat kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor Murat Aksoy.
Ben Şef Savaş Ergen.
Ben Sinan Müdeyri.
Ben Namık Ekin. 17 sene Bahriye'de SAS Komando Birliği'nde kaldım.
Ben bir illüzyonistim. Yaklaşık 17 yıldır hem gösteriler hem eğitimler vererek hayatımı bu şekilde devam ettiriyorum.
13 yıllık, 15 yıllık YouTube serüvenimi izleyeceğiz ve arka planda neler yaşanmış onlara dair konuşacağız.
Ucuz, orta, pahalı ev turu yapacağız. Bakalım diğer evlerde hol nasıl olacak?
İyi bir sniper mermiyi duvardan dışarı, pencereden dışarıda çıkarmaz. İçeriden, karanlıktan ateş eder daima.
İşte hem pahalı hem ucuz, iki ayrı farklı hamburger ama lezzetlerin çarpışacağı hamburgerler hazır.
Çok güzel bir karamelize bir rengi var. Wow.
Telefon geldi. Orkun ben Acun diye. Hangi Acun diyemiyorsun. <laughs> Hani anladın mı? Gel dedi. Nereye abi dedim. Ofise dedi. Tamam dedim. Kapadım telefonu, çıktım gittim.
Bu film için görsel efekt kullanmışlar. Dumanı bile zaten biraz belli oluyor bakarsak. Hiç gerek yokmuş. Yapılabilecek bunun yöntemleri var. Hazır mısın? <laughs>
Bunlara ekartör diyoruz. Yani ayıraç. Diyorum ki asistana şöyle biraz tut, aç ve çek.
Buradaki gidiyor ve buradan iki tane çıkıyor.
Nasıl ya?
Çocukken Süpermen çizgi filmini izliyordum.
Peki nasıl çizgi film izliyorsunuz görmeden?
Seslerini dinliyorum.
Nasıl geldin ya? Zaten bir yerini görmüyorsun.
Taksiyle geldim.
Zekeriyaköy birçoğunuzun bildiği, bilmeyenler için söylüyorum. Genellikle villa, lüks villa bölgesi.
Bakın çekim çok güzel, çok iyi nişan var. Bunu daha erkenden vurabilirdi, bunu biraz daha erken.
Kesinlikle çok daha profesyonel bir çikolatayı elinize aldığınızı bu arada hissediyorsunuz.
Burak'cığım her şeyi düşünmüşler de anesteziyi düşünmemişler yani. <laughs> Niye böyle canlı canlı yapıyor? Hani bu kadar gelecekteyiz.
Anlatıyorum öyle işte uzaydan atlayacağım, şunu yapmak istiyorum bilmem ne. Ha yapıyor hepsi. Sonra işte başa onu koydum. Tak. <laughs>
Biri bir kart seçer, imzalar, ortaya koyulur, karıştırılır, kartlar atılır ve camın arka tarafına yapışmış bir şekilde çıkar.
Bu arada kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çünkü bilgi paylaştıkça büyür.